Müminin kalbindeki nuri feraset gizlidir. Müminin kalbindeki nuri feraset gizlidir. Müstahit metnindeki şem ise adet gizlidir. Müstahit metnindeki şem ise adet gizlidir. Sen edeb dairesinde dürbini irfane bak. Sen edeb dairesinde dürbini irfane bak. Herkesin merdümi çeşminde dirayet gizlidir. Herkesin merdümi çeşminde dirayet gizlidir. Nuri didem alemi seyret güneş ve hikmeti. Nuri didem alemi seyret güneş ve hikmeti. Fehmedü anla ki sende ilmü hikmet gizlidir. Fehmedü anla ki sende ilmü hikmet gizlidir. Talibi Rızayı Rahman hakkı meşhud eylemiş. Talibi Rızayı Rahman hakkı meşhud eylemiş. Terki hübbi masivada zevki cennet gizlidir. Terki hübbi masivada zevki cennet gizlidir.
Lütfiya Darüsselam'dır ehli diller sohbeti. Lütfiya Darüsselam'dır ehli diller sohbeti. Onların meclislerinde bahri rahmet gizlidir. Onların meclislerinde bahri rahmet gizlidir.